Evet.
Metin oymuş.
Arkadaşımın böğürtlenleri, bahçesinde böğürtlenleri.
Gel gel.
Ver biraz toplayalım. Şeyi uzatır mısın?
Ha, bu kırmızı bant da çok güzel Fatma.
Ha, şöyle uzatırsan.
Pembe.
Ha! <laughs> Ama işte doğayla iç içe, doğayla haşır neşir olmak çok zevkli bir şey. Hava sıcak bugün ama toplayacağım, hepsini toplayacağım.
Şunlar sıcaktan ölmüşler.
Şunlar. Ay evet. Bunları reçel yapsana.
Ben yapmam.
Bak sana ne diyor?
Niye?
Sen ben yiyelim diye kadın bırakıyor
Gelen giden yer. Aynen.
Hayır, reçel yap, reçeli de biz yeriz yani, merak
onları.
Hiç işim olmaz.
etme.
Gelen yiyecek o.
Şeker girdi mi özelliği gider. Doğru diyor.
Aynen öyle. Bozuluyor. Reçel, annem kuşburnu reçeli yapıyor bana yetiyor.
Fatma her gün sağlıklı sağlıklı yersin. İnşallah.
Annem kuşburnu reçeli getiriyor bana.
Ha.
Ama çok güzeller.
Bir şey güzel olur.
Ben bunu ne zaman yaptıysam hep kurudu. Bir türlü tutturamadım şunu.
Ben 3 tane yaptım bak orada. Orada seneye daha çok olacak.
Bana verir misin onlardan bir tane seneye?
Seneye ben sana unut durma bana yenisini yapayım sana.
Evet. Evet, böğürtlenlerimizi topladık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Çalkalım. Suyun var mı burada?
Koş koş domatese de.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın bahçesine geldik, Elmalı köyüne. Vallahi ben de domates yaptım ama maşallah subhanallah, nazar değmesin. Arkadaşımın domatesleri çok güzel oldu. Ama çok da güzel güneş görüyor. Önü açık güneş görüyor. Güzel küçük böyle şirin bir bahçesi var. Buradan biraz domates toplayacağım. Hemen. Allah'ım ne güzel kokuyor. Daha tutmadan domates kokuyor ya. Böyle bir şey yok. Emine niye bunları toplamadın?
Oradan dalından yiyoruz çünkü.
Emine bunları da kesip çay yanına yiyebilir miyiz? <laughs>
Çay yapacağım ona yiyecek.
Yani bana demek istiyorum ki yani Emine ben topladım, çay da sen <laughs> yap yani. <laughs> Allah'ım biberler de var. Dur şunları şuraya koyuyorum. Hemen kabaklara ve bibere yöneliyorum. Ay ben bilseydim burada bu kadar güzel ürünler var. Sepetimi alır gelirdim. Sepetimi doldururdum bunları. Sen ne gübresi koyuyorsun kabaklar? Aa, o ne? Aman yarabbim. Bu ne böyle? Aa, kocaman. Ay niye böyle yaptın?
Çok olduğu için kopardım daha büyümesin diye oralara koydum.
Aa, yapma. Ha, tamam şey yap işte.
Yenecek işte.
Yenilsin işte. Aa, bunları kartlaşmadan bunları kızartmasını yapacaksın işte, harika. Ne kadar doğal, ne kadar güzel. Sen doğal gübre kullanıyorsun değil mi Emine?
Evet.
Yani suni gübre yok belli ama.
Koyun gübresi.
Allah seni. Koyun. Koyun nereden buldun?
Gel. Adakçılardan.
Allah seni yesin. Şunları şöyle koyalım. Gerçekten dibine koymuş onları. Hay mutfağın yok mu senin? Koy mutfağı var mı?
Ya mutfak mutfak ne yapayım mutfakta?
Aa, vay vay. <laughs> Ay koparmış koparmış dibine koymuş, şuraya bak kocamanlar. Yok benimkiler bu kadar olmadı. Yani oldu kabağımız ama bu kadar değil. Böyle kabak yok, olmadı yani. Aa şurada da kocaman bir tane var. Koparayım. Sen nasıl onu koparıp şöyle tutarsan. Koparıp dibine koyacaksın.
Aynen öyle. Biri gelir alır diye.
Ben onu... Ha. Evet.
Oralara koyarım, biri gelir alır.
İşte ay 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 ben sizi yerim.
Sıcaklamış annem, sıcaklamış.
Ay bu Emine bir gösterir misin? İşte arkadaşlar bu gördüğünüz horoz benim horozumdu. Benim tavuklarımı çok dövüyordu. Beni rahatsız ediyordu. Ben de bunu Emine'ye hediye ettim.
Evet, beni dövsün diye.
<laughs> Emine dövsün diye. Ama Emine'nin tavukları daha çok. Yeri geniş, büyük. Bunlara sahip çıkıyor. Bayağı bir. Ama sıcaktan bunu aldılar ya.
Dur bir su tutayım onlara.
Şey, su yok mu? Su, bol bol su koysak.
Suları var.
Emine'nin tavuklarımız, civcivlerin de sesi geliyor içeriden. Civcivler de geliyor. Ama benim horozum o kadar güzel bekçi ki civcivlerin yanına hiç kimseyi uğratmıyor maşallah subhanallah. Nazar değmesin oluşuma. Evet artık benim değil tabii ki. Emine'ye hediye ettim onu. Emine bit falan olmasın. Bakıyorsun, dikkat ediyorsun değil mi? Evet işte kabaklarımız <laughs> böyle kopardık. Çoğunu da koparmış zaten Emine. Burada da var bir sürü kabak. Bu kabaklar artık benim oldu. Burada biberler de var. Kırmızı. Of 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 çok güzel olmuşlar. Şöyle biraz toplayayım. Aman yarabbim. İşte böyle oturup burada çay içeceğiz. İşte bu küçük bahçede.
Buraya tabure mi koyacağız? Buraya araya bence tabure koyalım bak.
Evet, bir beş çayı bu manzarada, bu manzara eşliğinde bir
Oraya tabure koysak değil mi?
Beş çayı ve bazı
beş çayı
Sandalye oraya koyalım.
güzellikler.
içilir.
Yukarıyı çek.
Beş çayı ve güzellikler.
Bak şurada bir tabure koysak.
Böyle.
Sandalye.
Kız her yer leş gibi, çekme kız.
Ay ikimiz de aynı anda. Sandalye var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi bahçede yorulduk.
Evet. Müslümanım.
Şöyle bir çay içelim.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Evet bir çay içelim Nuran. Hak ettik çay içmeyi.
İçelim.